Avrupa'ya alışkınsın Selçuk. Sen yurt dışlarına çok gidip geliyorsun. Türkiye'de bir ilki yine Trabzon başardı ve böylesine bir organizasyonu Almanya'nın göbeğinde yaptı. Neler hissediyorsun? Organizasyonu beğendin mi?
Öncelikle memleketime dair, memleketimin Avrupa'da bu şekilde temsil edilmesinden dolayı gurur duyuyorum.
Evet.
Çok beğendim. Çok güzel de bir organizasyon yapılmış. Emeğe geçenlere de bir Trabzonlu olarak teşekkür ederim. Biz de elimizden geldiğince ülkemizi ve memleketimizi dünyanın her tarafında en güzel şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Burada da aynı şey. Ortam çok güzel. Memnunuz. İnşallah burada Almanlara karşı, Almanyalılara karşı memleketimizi daha sempatik, daha güzel, daha cazip bir halde göstereceğiz. Gösteriliyor da zaten.
Çarşamba gününden beri buradayız. Her gün herkes bize senin maçını soruyor. İşte gidebileceğiz mi, edebileceğiz mi? Akşam buradan da gelenler oldu maça. Fakat çok kısa sürdü. Niye öyle oldu? Bir şey mi? Yani bir sıkıntı mı vardı yoksa?
Ya ben iyi hazırlanmıştım. Biliyorsunuz ben bir yıl spora ara vermiştim. Bırakır gibi bir durum olmuştu. Sonra ailemin ve yakınlarımın desteğiyle bir daha başladım.
Evet.
İyi bir hazırlık dönemi geçirdim. İnanıyordum zaten maçın uzun sürmeyeceğine. Maçta da öyle bir başlar başlamaz bir atak gelişti. Orada bir de çarpışmanın da etkisiyle rakip düştü yani.
Evet.
Daha da ondan sonra kendini toparlayamadı ve öyle bir sürpriz.
Yani yumruk mu knockout etti, kafa kafaya mı? Yani bir şey anlamadık orada.
Bence biraz da kafa etkiledi yani.
Kafa değil mi?
Evet.
Anladım. Peki teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sağ olun.